Merhaba, ben Salim Karaman. on soruda Kripto Paralar programının bu haftaki konuğu Axie Infinity. Axie Infinity iki bin on sekiz yılında Vietnam'da kuruldu. Axie Infinity, oyun geliştirme şirketi Sky Mavis tarafından geliştirildi. Axie Infinity'nin kısa kodu A X S'dir. Axie Infinity, Ethereum blok zincirini kullanıyor. Platformun dijital varlığı olan A X S, E R C yirmi formatında üretilmiş bir akıllı kontrattır. Axie Infinity ağının dijital varlığı A X S'nin toplam arzı iki yüz yetmiş milyon adet ile sınırlı. Şu anda dolaşımda olan miktar ise altmış bir milyon adet civarında. Axie Infinity ağında madencilik yapılmıyor. Axie Infinity, Sky Mavis şirketi tarafından işletilen Mavis Hub adlı oyun platformunda yer alıyor. Ancak platformun dijital varlığı olan A X S, merkeziyetsiz Ethereum blok zincirini kullanıyor. Tron, içerik paylaşımı ve eğlence odaklı merkezi olmayan blok zinciri projesidir. İçerik üreticilerine tamamen özgür bir içerik paylaşımı platformu sunmayı vaat ediyor. Axie Infinity, Ethereum blok zincirini kullanan blok zinciri tabanlı bir oyundur. Oyuncuların sahiplendiği Axie'ler, blok zinciri tabanlı oyunlar ve N F T'ler için tercih edilen E R C yedi yüz yirmi bir tabanlı akıllı kontratlardır. A X S, Sky Mavis tarafından işletilen Mavis Hub oyun platformunda ödeme aracı olarak kullanılıyor. A X S piyasa büyüklüğü açısından birçok projeyi geride bırakmayı başardı. Bakalım önümüzdeki dönemde blockchain tabanlı oyunlar hayatımızda nasıl bir yer edinecek, merakla bekliyoruz.